Oruca niyetlenen bir kadın gün içerisinde adet görmeye başlarsa ne yapmalıdır?
Bismillahirrahmanirrahim. Kadınlar özel hallerinde namaz kılmazlar, oruç tutmazlar. Daha sonra tutamadıkları oruçlarını kaza ederler. Oruca niyetlenen bir kadının gün içerisinde özel hali başlarsa orucunu bozar. Temizlenince de bugünün orucunu kaza eder. İftar vaktine kadar oruçlu gibi davranması doğru değildir. Ancak Ramazan'ın hassasiyetine riayet ederek başkalarının yanında yiyip içmemesi uygundur.
Haram olan fiilin işlenmesi oruca zarar verir mi?
Müslüman her zaman ve her yerde haramlardan sakınmalı, başta oruç olmak üzere ibadetle geçirilen Ramazan ayında ise daha da dikkatli davranmalıdır. Oruçlu kimsenin tüm günahlardan sakınarak oruç ibadetinin maksadına uygun hareket etmesi gerekir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Her kim yalan söylemeyi ve yalanla amel etmeyi bırakmazsa, o kimsenin yemesini içmesini bırakmasına Allah'ın hiçbir ihtiyacı yoktur. Oruçlu olan kimsenin yalan konuşmaktan ve yalanla iş yapmaktan uzak durduğu gibi gıybet, kötü söz söylemek, kul hakkı yemek, harama bakmak, kumar oynamak ve benzeri yasak davranışlarda bulunmaktan da uzak durması gerekir.